Üç Ada Dört Adam. Bir günlük seyir defteri. Güneşle uyanmışlığın sessizliği içinde. Bir dilim ay parçası gibi yüreklerimiz. Köprülerinden geçiyoruz. Caddelerinden, sokaklarından şehrin. Dur durak bilmeden geçiyoruz. Doğurganlığı üzerinde tabiatın. Sarı gözlü papatyalara takılmasa da gözlerimiz, yediveren gülleri ne kadar da rengarenk ve mağrur. Bir tarafımız kır, bir tarafımız deniz. Denizin üstü maviden bir gömlek. Rüzgarın boyun eğdiği ada birkaç mil kadar gözden ötede. Alsın başını, dağılsın artık hüzünler. Umut balyalarıyla karaya vurma zamanı. Kır dümeni, aşk rıhtımına kaptan.